Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere 7068 sayılı kanuna bağlı aylıktan kesme disiplin cezasını gerektiren fiillerden bahsedeceğiz. İçeriğimize geçmeden önce bizlere destek olabilmek için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza önererek bizlerle yorumlarınızı paylaşmayı lütfen unutmayın. Aylıktan kesme cezası, disiplin cezası verilen personelin fiilin ağırlık derecesine göre zam ve tazminatlar hariç brüt aylığından 15 günlüğe kadar kesinti yapılmasına denir. Ceza, aylığı tahakkuk ettiren birimce personelin aylığından kesilmek suretiyle yerine getirilir. Aylıktan kesme tam Türk lirası üzerinden yapılır ve kuruşlar dikkate alınmaz. 1-3 günlük aylık kesimi, 4-10 günlük aylık kesimi ve 11-15 günlük aylık kesimi olmak üzere 3 gruba ayrılmıştır. 3 günlüğe kadar olan kesimlerde cezayı gerektiren fiiller şunlardır. Mevzuat veya talimata aykırı olarak eksik kuşam veya teçhizatla göreve çıkmak, amir ve üstlerinin görev ve mesleki konulara veya tutum davranışlarına ilişkin uyarılarına uymamak ya da bu uyarılara kayıtsız kalmak, amir ve üstleri tarafından sorulan soruları gereken süre içinde yanıtlamamak, özlük hakları ile ilgili veya başka bir kişisel menfaat temini için başkalarına aracı koyup öncelik ve ayrıcalık talep etmek, izinsiz veya kurumunca kabul edilebilir bir özrü olmaksızın 24 saate kadar göreve gelmemek, görev dışında amir veya üstlerine saygısız davranmak, nöbet görevine gelmemek veya nöbet ya da nokta görevinde mevzuatla veya talimatlarla belirlenen kurallara aykırı hareket etmek, görevli bulunduğu sırada görev gereği olmaksızın veya amirin izni olmadan resmi kıyafetle kahvehane, kıraathane, lokal ve benzeri yerlerde oturmak, amirinden izin almaksızın görevli bulunduğu il sınırının dışına çıkmak, emrinde çalışanları veya devletin araç ve gereçlerini idarece kabul edilebilir bir mazereti olmaksızın özel işlerinde kullanmak, kendisine verilmiş olan personel kimlik kartını kabul edilebilir bir neden olmaksızın kaybetmek, bazı isteklerini yerine getirmek, kişisel bir menfaat sağlamak, görev veya sorumluluktan kaçmak gibi amaçlarla hastalığını abartmak veya olmadığı halde bir rahatsızlığı varmış gibi göstererek günlük mesainin bir kısmına katılmamayı alışkanlık haline getirmek, herhangi bir yolu, yeri veya kişiyi arayıp soranlara cevap vermemek, baştan savmak, görevde kayıtsızlık göstermek, görevi savsaklamak veya geçerli bir özrü olmaksızın belirtilen sürede bitirmemek, haklı bir neden olmadan kişileri bekletmek, selamlama ile ilgili olarak belirlenmiş kurallara riayet etmemek, resmi protokol kurallarına aykırı tavır ve davranışlarda bulunmak, görevdeyken yetkili makamlar tarafından izin verilen durumlar haricinde görev veya hizmetle ilgisi olmayan işlerle uğraşmak ve kılık ve kıyafet ile ilgili olarak mevzuatta belirlenmiş kurallara uymamak, özür diliyorum. 4 ve 10 günlüğe kadar olan kesimlerde cezayı gerektiren fiilleri şu şekilde sıralayabiliriz. Kendisiyle aynı rütbede çalışanlara, astlarına veya mesai arkadaşlarına karşı onur kırıcı söz söylemek, davranışta bulunmak veya söz, yazı ya da eylemle hakaret etmek, resmi belge veya göreve ilişkin evrakı kaybetmek, önlem almamak veya tedbirli davranmamak yüzünden devlet malı eşyasının hasar görmesine veya kaybolmasına neden olmak, İzinli olduğu zamanlarda resmi kıyafetle, izinli olmadığı zamanlarda görevli olmaksızın resmi ve sivil kıyafetle, personelin girmesine veya oturup eğlenmesine izin verilen yerler dışındaki kahvehane, lokal gibi benzeri yerlerde oyun oynamak, izinsiz veya kurumunca kabul edilebilir bir özrü olmaksızın 24 saatten fazla ve 2 güne kadar, buna ikinci günde dahil olmak üzere göreve gelmemek, mühür veya beratını kabul edilebilir bir neden olmaksızın kaybetmek, yükümlü bulunduğu devir ve teslim işlemlerini tamamlamadan ya da devir ve teslim işleri tamamlanmadığı takdirde ilgili mevzuatında belirtilen süre dolmadan görev yerinden ayrılmak, görevle ilgili resmi belge, araç ve gereçleri görevin sona ermesine ya da kurumca istenmesine rağmen geri vermemek, izin verilen haller dışında üniforma giymemek, 11 ve 15 günlüğe kadar olan kesintilerin cezasını gerektiren durumlar ise şu şekilde sıralanabilir arkadaşlar. İzinsiz veya kurumunca kabul edilebilir bir özrü olmaksızın 2 günden fazla ve 3 güne kadar, buna 3. günde dahil olmak üzere görevine gelmemek, İzinli bulunduğu sürede hizmet ve görevin gerektirdiği durumlarda görevine derhal dönmesi kendisine sözlü, yazılı ya da herhangi bir iletişim vasıtasıyla duyurulduğu halde kabul edilebilir özrü bulunmaksızın görevine makul sürede dönmemek, amir ve üstlerine iletilmesi gereken olay, bilgi ve emirleri zamanında iletmemek, görev sırasında kişilere karşı onur kırıcı söz söylemek veya bu davranışlarda bulunmak ve denetleme ve soruşturmaları uzatmak, denetleme raporları ve soruşturma raporlarını süresinde ilgili yerlere vermemek veya göndermemek ya da kabul edilebilir bir neden olmadan soruşturmayı eksik bırakmak olarak sıralanabilir.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere 7068 sayılı kanuna bağlı aylıktan kesme disiplin cezasını gerektiren fiillerden bahsettim. Bizlere destek olabilmek için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olarak arkadaşlarınıza önermeyi ve değerli görüşlerinizi bundan sonraki videolarımız için ışık niteliğinde olabilmeleri adına bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca aklınızdaki sorularınız ve kitap alım satım işlemleriniz için www.askerisinavkitaplari.com, 534 570 33 33 12 numaralı telefon hattımız ve şu an ekranda bulunan sosyal medya hesaplarımızdan bizlerle iletişimde bulunabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın efendim.